E, bu maçın kazananı ya da kaybedeni ne? Bence Jesus belirleyecek. Bir kere onun altını çizmek lazım. Çünkü Jesus geldiğinden beri böyle önem derecesi yüksek maçlarda ya galip gelemedi ya Sevilla maçındaki gibi galip geldi ama sonucu etkilemeye yetmedi. Yani tur atlamaya yetmedi ya da gol dahi atamadığı derbi maçlar görüyoruz.
Turu geçemedi.
Galatasaray derbisi Kadıköy'de oynandı üç sıfır. Beşiktaş derbisi Beşiktaş'ın stadında oynandı. sıfır sıfır bitti. E, Trabzon'da da aynı şekilde gol atamadan e, geri döndüler. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bir istatistik var. Bu harika bir istatistik ve son dönemlerde gördüğüm en iyi istatistiklerden bir tanesi. Jesus üçlü oynadığında bir nokta dört bir nokta beş puan ortalaması var. Dörtlü oynadığında bu rakam ikinin üzerine çıkıyor.
Hı.
iki nokta üçlere, iki nokta dörtlere çıkıyor puan ortalaması. Şimdi oturduğun zaman mesela bunun yardımcıları var değil mi? Jesus'un beraber oturuyorlar.
Mutlaka, mutlaka. Tabii. Geniş bir ekibi var.
Hocam diyor biz diyor dörtlü oynadığımız zaman diyor şu kadar puan ortalaması oynuyoruz. Daha çok maç kazanıyoruz. Daha çok gol atıyoruz. Daha çok pozisyona giriyoruz. Ancak üçlü oynadığımız zaman daha çok maç kaybediyoruz. Gol atamadığımız maçlar oluyor ve sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu söylediğin zaman Jesus bunun üzerine mesela hala şunu söyler mi? Yok abi ben yine üçlü oynayacağım filan. Ya buna saçmalık olur.
Bence söyleyecek bugün yine.
Ya saçmalık olur. Büyük saçmalık hocam. Yani göstergeler var. Bütün her şey göstergeler önünde senin. Senin takımın dörtlüyü daha iyi oynayabiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, daha da iddialı konuşayım. Fenerbahçe takımı ben dörtlü oynarım diye bağırıyor. Bağırıyor ya, ben dörtlü oynarım diye. Bu da ben böyle bir takımım diyor.